Değerli kardeşlerim, bugün size Peygamber Efendimizin doğduğu evden bahsetmek istiyorum. Ebu Talip mahallesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ev, büyük dedesi Haşim bin Abdülmenaf'a aitti. Onun vefatıyla oğlu Abdülmuttalib'e miras kalan ev, Abdülmuttalib'in mallarını çocukları arasında taksim etmesi sırasında Abdullah'a düşmüş, ondan da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme intikal etmişti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra bundan herhangi bir hak talep etmemiş, Mekke'ye geldiği zaman bu evi kullanmamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin doğusunda Safa ve Merve tepeleri arasındaki sağ yerinin tam karşısında günümüzde Mekke Kütüphanesi olarak hizmet veren binanın yerinde bulunan bir evde 571 yılında dünyaya gelmiştir. Peygamberimizin doğduğu ev çeşitli dönemlerde tamir ettirilmiş, Abbasiler döneminde mescide dönüştürülmüştür. Osmanlı Sultanı II. Mustafa bu evde Peygamberimizin doğduğu Rebi'ül Evvel ayının 12. gecesinde ve ilk vahyin geldiği Ramazan ayının 27. gecesinde mevlid törenleri düzenlenmesini emretmiş ve bunun için tahsisat ayırmıştır. Rabbim bu güzel mekanların tarihçesini anlayıp idrak edebilen kullarından eylesin.